Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın otomatik tıklayıcını bir de Happy Mod'un.
Brawl Stars'ın
Arkadaşlar sessiz konusu çünkü anneannem uyuyor.
Yani sesimiz çıkar zaten. İşte bu üç şeyin nasıl indirildiğini göstereceğiz. İlk Brawl Stars'ın hilesinden başlıyoruz. Chrome'a giriyoruz. Buraya biz yazalım. Gelelim hemen. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bizim tıkladığımız şu en üstteki. Zaten ben onu gösteriyorum şu anda. Şu. Ona tıklıyorsunuz. Evet. Sonra önünüze böyle şeyler çıkması gerekiyor. Şu şekilde. Sonra aşağıya iniyorsunuz. Ve önünüzde
İkinciyi indiriyorsunuz.
Nulls Brawl hileli diyor. Bunu indiriyorsunuz. Bazılarda bu inmiyor. Yukarıdaki iniyor. Olmazsa mesela ilk bunu indirin. Olmazsa bunu indirirsiniz. Bu en alttaki normal Brawl Stars. Bu bu şekildeydi. Şimdi otomatik tıklayıcıyı gösterelim. Arkadaşlar bunu indirebilmeniz için Google'a girmeniz gerekiyor. Google'a giriyoruz. Yazma yerine biz yazalım hemen.
Evet arkadaşlar, sıradaki otomatik tıklayıcı.
Evet, bunu da ilk başta Google'a bunu yazmanız gerekiyor. Sonra birazcık aşağı indirip şuna tıklıyorsunuz.
Otomatik tıklayıcı adı.
Aynen. Bu da tıklamalı oyunlarda bunu açıyorsunuz. O kendi tıklıyor ve Roblox'ta mesela para kazanmak için falan ekrana tıklamanız gerekiyor.
Arkadaşlar bu otomatik tıklayıcıda şey var, böyle bir şey var, ben tıklıyordum. Böyle ana ekranı falan yap, ana ekranı falan diyorsa ona tıklamayın, tabletinizi kilitliyor.
Aynen, çünkü Kadir yapmış. Bizde indirilik olduğu için siz orada indire falan basıyorsunuz. Bu da hangisine basıyoruz Kadir?
Ben ikinciye basıyorum.
Çoklu hedef modu diyorsunuz. Burada yanda çıkıyor. Sonra bu yukarıdaki bu şeye basınca o kendi otomatik olarak her şeye tıklayabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Şimdi bunu kapatalım biz. Artıya basınca daha hızlı hareket ediyor. Şuraya basıp çarpıya basınca da yok edebiliyorsunuz. Sıradaki de Happy Mod. Bunun için de Chrome'a gireceğiz. Chrome burada. Video bayağı kısa oldu. Biz Brawl Stars'ın hilesinin olup bazıları çalışmıyor falan diyor. Onda da biraz oynarız, size anlatırız çalışıp çalışmadığını. Bazı tabletlerde olmayabiliyor. Tabletiniz böyle eski sürüm olmaması lazım.
Bu biraz uzun sürecek sanırım. Durun bir dakika. Heh. Tamam. Buraya ben yazayım hemen. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunu yazıyorsunuz şuradaki. Sonra bu Happy Mod 2.7. Yani şu gösterdiğime tıklıyorsunuz. Ve burada en son versiyon diyorsunuz. Tam şurada mavi. Biz indirmek istemiyoruz. O yüzden siz indirecekseniz burada indir diyor. Buna tıklıyorsunuz. Zaten neredeyse çok çabuk iniyor bu. O şekilde indiriyorsunuz ve dosyalarınıza geliyor. Şimdi Brawl Stars'ın, yani bizde şu şekilde oldu. Sizde nasıl olur bilmiyoruz. Nus Brawl diye. Böyle buna tıklıyoruz. Evet, şimdi açılması bazenleri uzun sürebiliyor. Dediğim gibi tabletinizin yüksek olması gerekiyor. Şimdi biz bekleyelim bunun açılmasını. Evet arkadaşlar, bu şekilde açılıyor. Eğer yeni bir güncelleme gelirse şimdi onlara anlatacağım. İlk biz bir çalışıp çalışmadığını gösterelim size. Sonra kötü duruma düşmeyelim. Sizi sıfır kupadan başlatıyor. Size bir isim vermenizi istiyor. Bütün karakterler var. Şöyle göstereyim inanmayanlar için. Hepsi var.
Montaj değil, montaj değil.
Aynen, montaj değil. Bakın yani hepsine giriyoruz yani. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi siz ilk başladığınızda sadece sizde Shelly verecek, tamam mı? O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şu birinci olan tıklayacaksınız. Buna tıkladığınızda sizi oyunun başına açacak.
Anlık al Brawl.
Tekrar girecek ve galiba bu birincisi bütün karakterleri veriyor.
Bu da şey yapıyor.
Yıldız güçleri aksesuarını veriyor. Şu da. Sizde tam tersi de olabilir. Kutuları falan açmanıza falan gerek kalmıyor yani. Gidip Brawl Pass almanıza. Mesela burada biz Carl'ın kostümünü almamışız değil mi? Ama eğer buraya girip burada Carl'ı bulursak,
Ta yukarılarda.
mesela buna tıkladığımızda almamamıza rağmen kostümü oluyor. Hatta göstermek için bununla bile oynanılıyor yani bakın. Hatta oyuna gelmeyen aksesuarlar bile olabiliyor bazenleri. Evet, Kadir şimdi bir kere oynasın. Şimdi aynen.
Aşağı yapıyor. Arkadaşlar ben Carl alacağım. Ama bu kostümü almayacağım. Benim bir tane daha beğendiğim bir kostüm var.
Yani bazenleri oyunda olmayan kostümler falan da olabiliyor.
Değil.
İlk gösterdiğimiz linkte oyuna hiç gelmemiş karakterler bile oluyor. O güzel ama yani çok garip bir şeyler yani. Şimdi Kadir oynasın.
Evet, bu da ne var burada? Ha, Piper. AFK galiba. Dedim ve değilmiş.
Ve birinci olursanız falan 110 kupa veriyor.
Ay yanlışlıkla bastım. Neyse. Evet, şuradan kutuyu da alalım. Ana Leon kaç. Kaç kaç. Ben de bilerek bastım kaçacağım diye de o ona tercih etti. Beni yakalamadı için teşekkürler. Teşekkürler. Ben buna dalmam ha. Bu olmuş. Korktum ha. Kaç enerji bu? Yok enerji kaç.
Öldü bence.
Kaç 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 kaç.
Aa, dal dal dalsaydın keşke ya.
Ama onda Piper da var. Arkadaşlar bence ben iyi oynuyorum. Ama ölebileyim her an. Şurada Jink var.
Uzaktan uzaktan vur bence.
Kaç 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 kaç.
Öldün.
Öldü.
Öldün, çık.
Öldün çık ezik.
Bakalım kaç kupa verecek. Biz dördüncü olduk. Çıkışa basıyoruz ve bize 20 kupa verdi. Devam de. Evet, şimdi kaç rütbe atlarsanız o kadar şu şey dolup dolup boşalıyor. Zaten bir daha izleyebilirsiniz. Şimdi video 7 dakika oldu. Biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar,
Bu da benim kanalım.
aynen. Bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve şu şeyimiz nasıl, güzel mi? Bir de son attığımız videonun 7 görüntülemesi var. Yani son attığımız videoyu 7 kişi izlemiş.
Çünkü kavga çıktı.
Aynen, bayağı kavga çıktı. Şimdi video başlıyor. İnternet olduğu için biraz dönüyor. Biz hemen bekleyelim birazcık. Siz de bekletmeyelim. Evet arkadaşlar, videonun 7 izlenmesi var ama 2 tane like var. Yani bunu biz beğendiğimiz için. Bir de biri dislike atıyor. Neredeyse bütün videolarda sadece bir tane dislike var. Bu kim yani? Bu yorumlar kapalı. Yorumları açarız bu videonun. Hepsini açabiliriz. Hani bu şekilde bu videomuz da gayet güzel. Yani biz bu seriyi çok seviyoruz, oyun önerilerini. Siz de lütfen beğenin. Bir de geleceğiz şimdi. Bizi bekleyin 2 saniye. Evet arkadaşlar, bu da Kadir'in yeğeninin kanalı. Bu kanala da abone olabilirsiniz. 7 abonesi var. Bir iki tane videosu var. Biri 29 izlenmiş. Biri de 11 izlenmiş. Yani bu kanala da abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız seviniriz. Yani bu şekilde gayet güzel oynuyor. Evet, bir dahaki videoda
Görüşmek üzere.
üzere.
Bay bay.
Bay bay.